Diyabet Şefim'den herkese tekrar merhaba. Bugün tatlı bir tarif ile sizlerleyiz. Mozaik pasta yapacağız. Her yaştan herkesin seveceği bir tarif bu. Mozaik pasta çocukluğumuzun tadı, gençliğimizin tadı. Yani her daim sevilir değil mi Begüm?
Her zaman.
Evet, malzemelerimizi ben hemen sayayım. Bir kere içinde şeker yok. Şeker yok Begüm. Çok tahıllı bebe bisküvisi kullanıyoruz. Süt, çekilmiş fındık, kakao ve Hindistan cevizi yağı. Tüm malzemelerimiz bu kadar. Çok az pişireceğiz.
Bu kadar.
Biraz ısıtır gibi. Ondan sonra bisküvilerimizi karıştıracağız ve dondurucuya koyacağız. Hepsi bu. Begüm, bugün tip bir diyabet ve tip iki diyabet nedir?
Diyabet tipleri.
Ve e, iki türde beslenme farklılıkları var mı? Onu soracağım. Sana bir anımı anlatacağım arada.
Öyle mi?
<laughs> Yeri, beslenme yeri geldiği zaman.
Aa, güzel. İki tip diyabet var aslında temelde. Tip bir diyabet ve tip iki diyabet. Tip bir diyabet kalıtsal, erken yaşta ortaya çıkıyor. Pankreasının beta hücrelerinde insülin salınımının olmadığı durum. Yani bu kalıtsal bir metabolik bozukluk aslında. İnsülin salınımı olmadığı için bu kişiler dışarıdan insülin kullanmak durumunda. Bu yüzden çoğunlukla çocukluktan itibaren ortaya çıkıyor ve hayat boyu da devam ediyor. Tedavisi de aynı şekilde, beslenme tedavisi de hayat boyu devam ediyor. Tip iki diyabet ise daha ilerleyen yaşlarda kilo artışıyla beraber, özellikle bel bölgesinde, abdominal bölge dediğimiz bölgede kilo artışıyla beraber ortaya çıkıyor. Bunun temelinde çoğunlukla yanlış beslenme, şeker ağırlıklı, paketli gıda ağırlıklı, belki fast food ağırlıklı ve karbonhidrat ağırlıklı beslenme ile beraber yoğun kilo artışı ve insülin direnci, aslında bunlar basamak basamak ilerliyor. İnsülin direnci, glikoz intoleransı, prediyabet ve diyabet. Evre evre yavaş yavaş kişi diyabete ilerliyor.
Yani bir anda gelmiyor.
Bir anda gelmiyor, aslında sinyallerle geliyor.
Aslında sinyallerini veriyor ama
Ee, tabii takip etmek lazım. O yüzden de zaten ilerleyen aşamalarında durdurmak ve geriye çevirmek mümkün tip iki diyabeti. Çünkü tip iki diyabette insülin salınımı var aslında. E, sıfır değil, vücut hala insülin üretebiliyor. Ancak insülinin ilk başlarda insülinin hücre içerisine girme e, aktivitesi bozuk. İnsülin direnci dediğimiz bu. Sonra yavaş yavaş artık pankreas insülin üretemez hale geliyor. İşte o durum tip iki diyabete bağlanıyor.
eminim bizi izleyenler de merak ediyorlardır. Zaman zaman her yıl belli aralıklarla daha doğrusu haberlerde diyabetin çaresi bulundu, diyabetin çaresi bulundu.
Evet.
İşte şöyle olacak, yapay pankreas var, işte tarçın suyu çok iyi gelen denenler var, bir sürü şey.
Yapay pankreas.
Tip bir diyabette böyle bir şey yok yani. İnsanlar bunu anlamakta bence biraz zorlanıyorlar Begüm. Keşke bir formül olsaydı da tip bir diyabette de insülin bırakılsaydı. İşte ben insülini bıraktım, ben insülini bu diyetle bıraktım.
Keşke, keşke.
Şu doktor, bir mucize doktor var hep. Bana insülini bıraktırttı. Şifalı sular, otlar, şunlar iyi geliyor. Bu doktor diyabeti...
Mucizeler.
Ha, bu doktor benim diyabetimi geçirdi, ben insülini bıraktım, işte bilmem kim insülini bırakmış, ben de bırakacağım. O kadar sık duyuyorum ki bunları ve cevap vermekte de gerçekten hem zorlanıyorum hem de çok üzülüyorum.
Maalesef.
Çok yanlış bilgi, çok yani sana da sorayım, sen de bir kere daha anlat.
Yani e, insanların mucize arayışı içinde olmasını kabul ediyorum, e, anlıyorum da bir yandan ama e, konu diyabet olunca mucize yok.
Mutlaka.
Bunu her programda dile getirmeye çalışıyoruz aslında biz de. Arama motorunda arayıp e, mucize buluyorsanız eğer, işte bir kekik suyu, e, tarçın suyu diyabetimi geçirdi ya da şekerimi düşürdü. Yok, bilin ki yalan söylüyorlar. Böyle bir şey mümkün değil. Bunun mucizesi yok. Süreci biliyoruz. Tip bir diyabette de, tip iki diyabette de tedavi yöntemi belli, beslenme programı belli, uygulanacak şeyler belli, tüketilmeyecekler belli, düzenli tüketilecekler belli.
Aynen.
O yüzden biraz daha aslında bu durumla barışıp hayatımı nasıl daha sağlıklıya döndürebilirim, yönlendirebilirim diye bakmak lazım.
Begüm, şurada karıştırılan bir konu daha var. Onu da çok önemsiyorum. Yeri gelmişken söyleyelim. Şimdi tip bir diyabette biz insülin kullanıyoruz. Karbonhidrat sayımı yapıyoruz. Ona göre insülin dozlarımızı değiştirebiliyoruz. Fazla, eksik yediğimize göre ya da doktorumuzun önerdiği sabit dozlarda insülinler yapıyoruz. Şu çok karıştırılıyor Begüm, çok büyük hata. Sanki tip iki diyabette ilaç kullanan tip iki diyabetliler, yani insülin kullananlar da var ama genellikle oral, aynen.
Oral antidiyabetik kullanıyor.
Onlar diyor ki hani bir tane daha ilaç içeyim, bir hap daha atayım ağzıma, işte şu böreği, şu tatlıyı da yiyeyim. Yani bir kere şöyle düşünün, eğer o aldığınız e, ilaç, şeker ilacı sizin tabirinizle kan şekerinizi düşürseydi biz niye insülin yapalım? Biz de iki tane değil beş tane hap içerdik, bizim de kan şekerimiz düşerdi. Bu sadece dengelemek adına kullanılan bir ilaç. Bunu bir, biraz bize anlatır mısın?
Yani bu ilaçların birçoğu zaten o temel insülin direncini hem kırmak hem de vücuda kilo vermesi için olanak sağlamak, kan şekerini regüle etmek için. Yani tip iki diyabetin medikal tedavisi tip bir diyabetten oldukça bağımsız, kıyaslanamaz durumda aslında. Sadece beslenme tedavisi aynı yönde ilerliyor. Sizin inisiyatif alarak değiştireceğiniz bir şey yok bu durumda. Aslında tip iki, tip bir diyabette de öyle inisiyatif almamanız lazım. Karbonhidrat sayımını uygulayabilirsiniz ama bunun dışında işte biraz daha yapayım da E, insülin vurayım mı? Karbonhidrat sayımında bile çok istemeyiz aslında biz. Belli bir sistemle gidilsin. Ara ara değişiklikler olursa eğer sayarak uygulayın isteriz.
Tabii tabii.
O yüzden evet, evet bir mantığı var dediğin gibi ama tip iki diyabette zaten asıl hedef kilo kaybı.
Hani yine de bir mantığı var ama yani ama ilaç kullananlar için
Önce bir kilo kaybı sağlanmalı.
Sonrasında çoğunlukla kan şekeri düzenleniyor, geriye çekiliyor. Belki oral antidiyabetik kullanılmaktan da e, mahrum olabiliyor insanlar, geri plana çekilebiliyor. Ama e, böyle bir düşünce asla yok. Hele ki ekstra yeme durumu zaten yok. Kilo verdirmek istiyoruz kişilere çoğunlukla, o yüzden. Aksine daha dikkatli yemeleri lazım.
Evet. Bu çok önemsediğim bir konuydu ve dışarıda duyduğum zaman da gerçekten üzülüyorum. Yani bu bilgi kirliliği için. <clears throat> Şimdi e, tam tahıllı, çok tahıllı e, bebe bisküvilerini biraz elimle kırdım. Herkes bunu bilir. Şimdi hazırladığım, biraz ılıttığım sosu içine dökeceğim. Dikkat ederseniz hiç şeker burada kullanmadım.
Evet. Çok güzel.
Biz daha önce <laughs> denedik Begüm'le. Size yaptığımız tarifleri biz daha öncesinde kendi aramızda deniyoruz. İçindeki malzemeleri konuşuyoruz. Buraya gelene kadar farklı aşamalardan, hazırlıklardan geçiyoruz. Bunu da denedik, hazırladık. Şimdi size söyleyeceğiz zaten. Gerçi burada yapılmışı var diye çıkartacağımız bir ürünümüz var. Bunları iyice karıştırıp streç filmin içine koyup şekillendireceğim. Ve biraz ezerek, evet.
Birazcık ezerek.
Ben dişe gelmesini daha çok tercih ediyorum.
Evet, bence mozaikte zaten o pütürlü kıvamın olması lazım. O çok Evet, evet.
Diğer türlü hamur gibi oluyor. O yüzden çok bölmedim. ikiye, üçe yani. Biraz da şöyle yapayım. Bence yeterli.
Hı hı.
Şimdi bunu streç filme sarıp difrizde üç dört saat dondurmaya bırakacağız. Evet, sıra tadıma geldi. Bugün tatlı tarifi kesin ben tadarım yani.
Görünüyor, müthiş görünüyor şu an.
Evet, biz e, mozaiği dondurmuştuk söylediğim gibi. Onu dilimledik. Yanına biraz çilek ve üstüne Hindistan cevizi. Siz nasıl isterseniz. Toz fındık da çok yakışıyor. Böyle bir sunum hazırladık.
Harika bir sunum.
Gel deneyelim beraber. Ben de deneyeceğim bu sefer.
Tadalım. Ben de şundan. Aa, harika.
Daha büyük parçalar almak istiyorum ama şöyle küçük değil.
Hmm. Çok güzel. İçinde hiç şeker olmayan bir şeye göre muazzam lezzetli bir şey bu. Çok güzel.
Evet, yani bu, bu gerçekten bambaşka bir şey oluyor. Tadını çok seviyorum. <laughs> Tatlandırıcı yok, şeker yok, hiçbir şey yok. Ve benim oğlumun bisküvisi var. Benim oğlum bu bisküviden yiyor.
Aa evet, o yüzden ayrı bir duygusal bağı var aslında bisküviyle.
<laughs> Evet, çekime geldiğimiz zaman sabah işte açıyoruz ürünlerimizi. Bir baktım daha oğlumdan bir saat ayrıydım ama dedim ki ya oğlumun bisküvisi.
Oğlum kokuyor diyor. <laughs>
<laughs> O bir tek bunu yiyor. Evet, yani e, çok tahıllı dediğim gibi bisküviyle yaptık. İçine hiç şeker koymadık.
Evet.
Ve çok da kolay bir hazırlanışı var. Sizlere de öneriyoruz.
Çok da lezzetli.
Afiyet olsun.
Afiyet olsun.
Görüşmek üzere.